Merhaba arkadaşlar, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi iki tane short videosu yayınladım ben. O short videosunda yaptığım kaza sonrası gelişmeleri falan işte şey yaptım. Şimdi hastaneden çıktım, Cuma günü taburcu oldum. Anca kendimi toparladım. Şimdi kaza öncesi, kaza sırası ve kaza sonrası yaşadıklarımı anlatacağım size. Kaza öncesi yüz yirmi beşlik Kuba Brillant yüz yirmi beş Pro vardı bende. Onunla zaten kazayı yaptım. İşe doğru gidiyordum. İşe doğru giderken hava hastanesinin önünde, yani eski hava hastanesi, şimdiki asker hastanesi. Onun önünde yağ birikintisi vardı birkaç yerde. Orada yağ birikintisine takılmayayım dedim. Ama birinden kaçarken birine şey yaptık. Ön teker sola kaydı. Sola kayınca da omzumun üstüne düştüm. Yani burada düşmeyi de tam, e, şey yapamadıydım ben. Omzumun üstüne düşünce de parçalı kırık halinde, e, bir kırık oldu. Neyse ama ben şeyden, e, şüpheleniyorum yani Vexo'nun titanyum koruma şeyi vardı omuzda. Acaba o mu kırdı diye yani şüpheleniyorum. Yoksa, e, dizimde, ondan sonra ayaklarımda, vücudumun başka bir yerinde, kas, kafada, kafamda mesela hiçbir sıkıntı yoktu. Tüm ekipmanları giymiştim. yüz yirmi beş C C scooter olmasına rağmen. O şekilde şey yaptım ama olacak o ya. Oldu yani bu kaza. Yani hayatın sonu değil. İyileştikten sonra yeniden motora bineceğim zaten de. Ondan sonra, e, kolum kırık halde ben motoru çektim. Bir tane arkadaş da yardım etti. Arabadan indi işte, yardım edebilir miyim falan filan. İyi dedim, hadi yardım et. O şeyde. O hengameyle. Neyse ondan sonra hava hastanesinin güvenlik, e, kulübesinin hemen yan tarafına koyduk şeyi, benim motoru. Ama benim kol, e, iyicene kalkmamaya başladı. Ya kırık olduğunun farkında değilim ben. Bir de parçalı kırık olduğunun nereden farkında olacağım da. O şekilde şey yaparken, e, yüz on ikiyi arayayım bari dedim. yüz on ikiyi aradım. Ambulans geldi. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne beni götürdüler. Neyse acilden giriş yaptık. Acilde işte birkaç bir röntgen falan çektiler. Öğlene doğru bırakırız falan dediler. Hani Vespo bandaj diye bir tane şey var. Ondan takarsın dediler. Göndeririz. Röntgen sonuçları yetmedi galiba. Ondan sonra bir de şey çektiler. Tomografi çektiler. Tomografide görülmüş benim omuzdan. Ee, çoklu kırık oldu. Ondan sonra şey yaptılar. Acilden direkt yatışa yönlendirdiler. Yatışa geçmeden önce de, e, ortopedide bütün yataklar doluydu tıp fakültesinde. Yoğun bakım ünitesinin girişine şey yaptılar beni. Ee, nereden baksan bir on iki saat ya da on altı saat ben orada kaldım. Hakikaten çok kötü bir yer ya. Ya çok kötü bir yer değil. Hani şey olarak, e, ruhsal olarak insanı bayağı bir etkiliyor. Bütün hastalar orada falan.
İşte on altı saat falan orada durdum. Ondan sonra bir yer boşalmış. Yer boşaldıktan sonra da e, yatışımı yaptılar. Neyse yatışı yaptıktan sonra doktorlar işte geliyor gidiyor geliyor gidiyor. on yedisinde yaptım yani on yedi Nisan'da yaptım ben. on yedisinde hemen yatış yaptılar. on yedisinden sonraki salı günü ameliyata aldılar beni. O zamana kadar işte düz bir şekilde tuttum yani ben kolumu. Neyse salı günü ameliyat ettikten sonra ameliyat da çok şeydi ya. Ameliyata ne ara girdim, ne ara çıktım, narkozdan ne zaman uyandım, anesteziden yani. Hiçbir şeyin farkında değilim. Neyse çıktım ama e, burun ameliyatımdaki gibi hani böyle şey değildim. Kötü değildim yani. Narkoza iyicene alışmışım galiba. Neyse karnım acıkmadı, şey olmadı. Akşam sekize kadar dedi, üç gibi falan çıktım ben. Uyandım yani. üçten sonra sekize kadar yemek, su yok dediler. Neyse o şeyi bekledim. He, e, ameliyata girmeden önce anestezide şu e, omzumun üst tarafından, boynumun hemen yan tarafından bir iğne yaptılar. İğneyi yapınca bunu neden hani yapıyorsunuz diye bir sordum. Ameliyat sonrası ağrıları e, en aza indirmek içinmiş. E, blok ameliyat falan diye şey yaptılar. Pek anlamadım yani o şeyin nasıl olduğunu. Neyse o şekilde e, şey yaptık. Çıktık ameliyattan. Ameliyattan çıktıktan sonra anestezi doktorları geldi. Anestezi doktorları da morfin, e, serum e, sulandırılmış serum halinde morfin verdiler. Bir tuş var. Tuşa basıyorsun mesela. Damar yolundan e, morfini alabiliyorsun. Ama hakikaten bayağı bir ağrım olduydu. on iki saat mi, yirmi dört saat mi ne durdu bende. Yani o ara yetmiş beş kere basmışım ben şeye, e, morfine. Çünkü bayağı bir ağrılıydı. Neyse ondan sonra e, onu aldılar benden. Herhalde morfin alışkanlık yapmasın falan diye. Aldıktan sonra da pek fazla bir ağrı olmadı. Ha, yine oldu ama hemşireler sağ olsun. E, geldiler, parol e, serum yaptılar. Arveles, işte e, ağrı kesici hep damar yolundan verdiler. Cuma günü de çıkışım oldu benim. Cuma gününe kadar harbiden e, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesindeki hocalar, e, profesörler bu işin ehli. Hani oraya gitmeseydim ben bayağı bir sıkıntı yaşardım. Şu anda plak e, dedikleri bir şey var. O e, on iki tane de böyle çivi gibi bir şey çaktılar işte. Onu falan şey yapıyorlar. Bakalım nasıl olacak o şey.
Şu anda ağrım yok ama sızım var. Bunları anlatmak istedim size. Odada işte bir tane arkadaş vardı bizim de. O da bu motosiklet kazası geçirmiş. Ama o harbi kaza yani. otuzla falan giderken e, tali yoldan başka bir araba çıkıyor. Gaziantep Nizip'te. Yattığım odadaki arkadaşa çarpıyor. Onun da bacakta bayağı bir kırık vardı. E, dördüncü ameliyatım falan olmuş. Enfeksiyon falan kapıyordu. Ya o da bayağı iyi gibi, bakalım da inşallah bir daha ameliyat istemezler. Hani tamamen iyileşir de o da sağlığına kavuşur. Uzman çavuştu. O şekilde işte taburcu olduktan sonra da eve geldim. Eve geldikten sonra e, ev daha rahat oldu benim için. İşte Arveles verdiler. Doktor hani kendisi dedi daha basit bir bandaj e, kullanırsan daha iyi olur falan dedi. Ben de bandajı değiştirdim işte. Ağrı kesici falan e, vermişti. İlaç olarak onları falan şey yaptım. Şu anda kolumu hareket ettirebiliyorum yani. Onda pek bir sıkıntı yok. Ama e, yavaş yavaş tabii her şey. Fizik tedavi hareketleri söylediler iki üç tane. Onları işte eşimle beraber yapıyoruz. Yaptıklarım var. Eşimle beraber yaptıklarım var. Bir de kendi başıma yaptığım var. Kendi başıma yaptığımı e, bayağı bir e, yapıyorum yani gün içinde. İnşallah en kısa sürede iyileşiriz. Sağlığımıza kavuşuruz. Ondan sonra da gazlamaya devam ederiz. Çünkü motosiklet e, bir de yaz geliyor ya. Ya tam böyle yaza doğru saçma sapan bir kaza. Kırmızı ışıkta duracakken işte yağ birikintisiyle sola yatarak e, çizik olmadığı halde bir tane kırıkla atlattım ben. Yani on beş kilometre hız ya da elli kilometre hız diye bakmayın yani bu şeye. Her an insanın başına her şey gelebilir. E, kazalar da sıkıntı yani. İnşallah hani kaza geçirmezsiniz, motor sürücülerine tabii şey yapıyorum da. Kaza geçirirseniz de inşallah hani telafisi olan kazalar olur. Hani dert olur, dermanı olan bir dert olsun. Yoksa çok sıkıntı. Eşim mesela Allah göstermesin, çok kötü bir kaza geçirip de kolumu falan kaybetseydim ya da ayağımı, bir uzvumu kaybetseydim, ben motosiklete binemeseydim, cidden o bayağı bir sıkıntı yaşatırdı bende. Ruhsal bir çöküntü yaşatırdı. Onun için bütün ekipmanlarınızı giyin. Ne olursa olsun. Ee, ayakkabısından kaskına kadar hani. Ya ömür boyu motosiklet kullanın ya. Hız yapayım, bilmem ne yapayım, onu yapayım, bunu yapayım. Hani o, hiç onlara girmeyin. Ben hız yapmadığım halde bu haldeyim. Yani hız yapıp da eğer böyle iki yüz elli üç yüz kilometre hızlarla böyle gidenleri görüyorum yani şeyde, internette falan işte YouTube'da, Instagram'da. Canınız daha önemli olsun ya. Gezin, görün. Motosiklet bambaşka bir şey. Arabacılar anlamaz.
Yani onun için diyeceğim, ah, birazcık sızı başladı. Ağrı kesici zamanım gelmiş galiba. Yani şu şekilde duruyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Birkaç ay böyle şey yapacağız. İnşallah Temmuz'a kadar falan bir iyileşir. Ee, motosiklet kullanabilme şeyim olur da yazı motosiklet kullanarak geçirmek istiyorum. Yani ben bu durumumu anlatmak istedim. Çünkü motosiklet kullanmayı çok seviyorum. Motosiklet kullanmayı çok seven insanlara da bir ders, bir ibret niteliğinde hani bir e, video çekeyim istedim. İnşallah kimsenin başına gelmez. E, gelirse de böyle hafif sıyrıklarla falan böyle ya da dermanı olan bir hani e, sıkıntılarla atlatılmasını temenni ederim yani. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha video çekerim. İşte Temmuz'a kadar falan herhalde bu şekilde videolarım olacak. İyileşme süreciyle alakalı bir şeyler şey yaparım, çekerim. Yani bakalım. İnşallah güzel günler, önümüzde güzel günler olur. Hep beraber gazlarız. Motosiklet sevdamız hiç bitmez. Ki bitmez zaten bende de. Hani böyle ufak tefek kazalar yapıp da işte motosiklet şeytan işi falan filan diye şey yapanlara aldırış etmeyin. Tutkunuzun peşinden gidin. İleride yaşlandığınızda arkaya dönüp de keşke binseydim, keşke motosiklet sürseydim demeyin yani. Sürün. Onun için motosiklet dikkatli kullanıldığı sürece, kurallara uyulduğu sürece, ekipmanlar giyildiği sürece çok güvenli bir araç ve güzel bir araç. Hem ekonomik hem de zamandan ekonomik. Zamanı ekonomik kullanabilme bildiğimiz e, tek şey yani bu motosiklet. Onun için bir ömür boyu motosiklet kullanın. Barkın Bayoğlu'nun dediği gibi. Dikkatli olalım. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Ee, beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Sizlerle beraber e, büyümeye devam edelim inşallah. Yani bu şekilde oldu. Kazadır yani sonuçta. Görünmez kaza. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.